Mersin'den herkese selamlar. Sorumatik LGS kanalındasınız. Çözümlemelere devam. OKYANUSMASTER veri analizi testleri 15. teste kalmıştık. Bu videoda bu testin çözümlemesini yapmaya çalışacağız gençler. Sorular güzel, PDF olarak paylaşacağım. Mutlaka bakın. Evet, ilk soru aşağıda A, B, C, D sinema salonlarında Eylül ayı içerisinde gösterilen film gösterim sayısı ve izleyici sayılarını gösteren tablo verilmiş. Verilen bilgilere göre aşağıda oluşturulan grafiklerden hangisi yanlıştır? Şimdi A seçeneğinde bir daire grafiği oluşturulmuş. Hangi veriler için? Toplam film gösterim sayısının sinema salonlarına göre dağılımı. Bakın, filmlerin gösterim sayısı. Şimdi burada yerli yabancı ayırt etmemiş. Ne yapacağız gençler? Bakın A sinemasında şöyle verileri yazalım. A sinemasında 25 yerli 35 yabancı toplam 60 tane film gösterilmiş. B sinemasında yine 10'a 30 toplam 40 tane film gösterilmiş. C sinemasında ise 80 tane film gösterilmiş. Şimdi biz bütün verileri ne yapacağız? Daire grafiğine dağıtacağız gençler. Toplamda 180 film, 180 gösterim. 180 gösterimi tüm daireye yani 360 dereceye dağıtacağız. 180 film 360 derece ise A'dan başlayalım. 60 film kaç derece ile gösterilecek? Bakın çapraz çarpımları eşitleyebilirsiniz burada ya da yatayda ve dikeyde aynı oran geçerliydi. Bakın 180, ama dikkat edin oran geçerli. 180'den 60'a 3'te 1'i. O zaman bu da 3'te 1'i olacak. 360'ın 3'te 1'i 120. Yani A sineması 120 derece ile gösterilecek. Doğru. Yine aynı orantıyı diğerleri için de yapacağız gençler. 180 film 360 derece ise işte 40 film kaç derecedir? Bakın yine şöylesine iki kat, hatta bu daha mantıklıydı gençler. Şöylesine iki katı. Burası da iki katı olacak. Bu da 80 derece ile gösterilecek. Artık diğerine bakmama gerek yok. Bu grafik doğru. B seçeneğinde film türlerinin gösterim sayısının sinema salonlarına göre dağılımı. Film türlerinin gösterim sayısı. Şimdi A sinemasına bakın. 25 yerli, 35 yabancı film var. Yani 25'e 35 olacak sütunlar. Doğru. B sinemasında 10 yerli, 30 yabancı. Bakın yerliler pembe ile gösterilmiş. 10 yerli, 30 yabancı doğru. C sinemasında ise 30 yerli, 50 yabancı. Bu grafikte doğru.
Gelelim C seçeneğine. İzleyici sayısının film türü ve sinema salonlarına göre değişimi. İzleyici sayısının, bakın şu verileri çizgi grafiğine işleyeceğiz. Şimdi yerli filmler şu mavi çizgilerle gösterilmiş. Bakın A sinemasında 600 yerli film. B sinemasında 800, sonra 800'e çıkacak çizgimiz. C sinemasında da 1000 yerli film doğru. Yabancılara bakalım. A sineması 1400, B sineması 1600, C sineması 1800. Bu çizgilerde doğru, geriye D seçeneği kalıyor. Burada ne yapmış? İzleyici sayılarının sinema salonları ve film türlerine göre dağılımı. Şimdi izleyici sayılarının sinema salonları ve film türlerine göre. Şimdi burada ne yapacağız? Şimdi aslında buradakini daire grafiğine aktarıyoruz gençler. Şimdi A sinemasında kaç tane 600 yerli, yani 600 izleyici yerli, 1400 izleyici yabancı sinema izlemiş. B sinemasında 800'e, şurayı bir temizleyelim. 800'e 1600, 800 yerli, 1600 yabancı. C sinemasında da 1000 yerli, 1800 yabancı. Şimdi tüm veriler, yine şuralarda tamamlayalım. Tüm veriler 360 dereceye dağıtılacak gençler. Şurada toplam 2000 var. Şurada 2400 var. Şurada da 2800 var. Ne yapar? 6000, 6800, 7200. 7200 izleyici 360 dereceye dağıtılacak. Hepsini bulacağız gençler. Yani 600 diyebilirim şurada. 600 izleyici kaç derece yapar? Neyi bulmuş olacağım? A sinemasında yerli sinema izleyici sayılarının gösterildiği daire diliminin merkez açısını bulmuş olacağım. En azından bir tanesini gösterelim. Diğerlerini yaparsınız. Yine çapraz çarpımları eşitleyelim. Aslında dikkat edin bak. 10'da biri 7200, 20'de biri gençler. Şunu da 20'ye bölersem, bakın şöylesine 20'de biri, şöylesine 20'ye bölersem 30 derece ile gösterilecek. Yani A sinemasında bakın yerli olan 30 derece ile. 1400 aynı şekilde diğerlerine de bakarsınız. Neticede bunun yanlış olduğunu biliyoruz. Uzatmaya gerek yok.
Ahmet telefon hattına 100 TL yüklemiş ve bu liralarını aşağıdaki gibi kullanmaya başlamıştır. Birinci gün, ikinci, üçüncü gün verilmiş ve 3 gün boyunca yeni TL yüklemesi yapmamıştır. 3 gün boyunca buraya dikkat edin gençler, kalan para miktarını gösteren sütun grafiği sorulmuş. Şimdi birinci gün 100 TL'si var. Kaç TL'sini kullanmış? 22 TL'sini kullanmış. Demek ki birinci günün sonunda 78 TL'si kalacak. Yani sütun 78'i gösterecek. Bakın bunları eledik. 78 TL'si var telefonunda. İkinci gün 18'ini kullanmış gençler. O zaman ikinci gün sonunda 60 TL'si kalacak. Yani ikinci sütun 60'ı gösterecek. Bakın bu da gitti. Üçüncü gün 60 TL'den 24'ünü kullanmış. Yine 36 TL kalacak. Üçüncü sütunda 36'yı gösterecek. Evet, çok basit ama daire grafiğinin mantığını kavrama adına harika bir soru olmuş gençler. İşin içerisine yüzde de katılmış. Açıklamalarda da belirteceğim bu soruya mutlaka bakın diye ve günün sorusunda da kullanmayı düşünüyorum. Harika bir soru. Yandaki grafikte bir hastanede çalışan personelin mesleklerine göre dağılımı yüzde olarak gösterilmiştir. Grafikte verilen bilgiler çeyrek daire grafiğinde gösterilmek istendiğinde aşağıdaki grafiklerden hangisiyle gösterilir? Şimdi gençler biz verileri tam daireye dağıttığımızda, tam daire grafiği çizdiğimizde ne yapıyoruz? Tam açı, yani bir daireyi oluşturan tam açı 360 derece. Tüm verileri 360 dereceye dağıtıyoruz. Değil mi? Sayılar, veriler bulundukları daire diliminin merkez açısıyla orantılı olacak şekilde 360 dereceye dağıtıyoruz. Burada da bakın çeyrek demek 4'te 1 demek. 360 derecenin 4'te 1'i 90 derece. Yani tüm verileri 90 dereceye işleyeceğiz. Tamamını 90 derece. Bu bir. İkincisi, personel sayısının yüzde olarak vermiş. Sayıları vermemiş. Hiç önemli değil gençler. Yüzde olarak verdiği zaman tüm personel sayısını neyse artık tüm veriyi 100 kabul edebilirsiniz. 10 da kabul etseniz, X de kabul etseniz, 100 de kabul etseniz hep aynı şey çıkacak. Sadece işlemler biraz farklı olur. Bu hastanede 100 tane personel olsa, bunun 40 tanesi hemşiredir, 20'si doktor, 30'u hasta bakıcı, 10 tanesi laborant olacak. Şimdi ben bu 100 kişiyi 90 dereceye dağıtacağım gençler. Tamamını benden istenilen çeyrek dairede göstermem. Yani bu verilerin tamamını 90 dereceye işleyeceğim. 100 kişi 90 derece ise tamamı, 40 kişi kaç derecede gösterilir?
Çapraz çarpımları eşitlersem 40 çarpı 90 eşittir x çarpı 100'den. Her iki tarafı 100'e bölersem şurada sıfırlar gider. 4, 9, 36. Demek ki hemşirelerin gösterildiği çeyrek dairenin merkez açısı 36 olacak. Ki zaten sadece bunda bile çıktı yani. C seçeneğinde var sadece. Diğerlerinde yanlış vermiş. Ha, diğerlerinde aynı şekilde bulacaksınız. Mesela yine 100 personel 90 dereceye dağıtılacaksa. Hatta bundan önce şunu yapabilirim. Bakın. Şu 40 personel hemşire. Laborantlar 10 kişi. Yani bunun dörtte biri. O zaman laborantların gösterildiği merkez açın, daire diliminin merkez açısı da hemşirelerin merkez açısının dörtte biri olacak. 36'nın dörtte biri bakın 9 derece. Bunu buldum. Şu 9 derece ile gösterilecek. Hasta bakıcı bunun 3 katı. 3, 9, o 27 ile gösterilecek. Doktor 2 katı. 2 katı 9'un 18 ile gösterilecek. Yani buradaki oranlara da bakarak böyle tekrar tekrar orantı kurmanıza gerek kalmaz. Evet, çok güzel bir soru. Basit ve güzel bir soru olmuş. Aşağıda verilen grafik 1'de bir ilimizde farklı yıllarda köyde yaşayan insanların cinsiyetlerine göre dağılımı. Grafik 2'de ise aynı ilimizde farklı yıllarda şehirde yaşayan insanların cinsiyetlerine göre dağılımı verilmiştir. Buna göre yorumlardan hangisi yanlıştır? Şimdi demiş ki köy ve şehirde yaşayan kadın sayıları arasındaki fark en çok 2017 yılındadır. Şimdi bakalım 2015'te köyde kaç kadın yaşıyor? Kadın diyoruz değil mi? 38 bin. Şehirde yaşayan 60 bin. Tabi bu aradaki sütun fark hocam 60 bin burada daha kısa gençler, zaten şurada bakın bunların başlangıç noktası aynı değil gösterilmiş. 60 bin, 30 bin çıksa 30 bin, 22 bin. Aradaki fark 22 bin. 2016'da köyde 30 bin, şehirde 65 bin, arada 35 bin fark var. 2017'de köyde yaşayan kadın sayısı 20 bin, şehirde yaşayan kadın sayısı 75 bin, arada 55 bin fark var. 2018'de 80 bine 27 bin, bu da ne yapar? 60, 53 bin mi yapar? 53 bin. Bakın en büyük fark 2017 yılındadır. Evet, doğru. Şehirde yaşayan insan sayısı her yıl artmıştır.
Şimdi şehirde yaşayan insan sayısı her yıl artmıştır. Toplama bakacağız. 2015'te 60, 50, 110 bin var gençler. 110 bin. Ya gerçi şeyde bakmamıza gerek yok. Bakın grafikten hiç toplamaya gerek yok. Her yıl toplamları artmış. Sütunlardan belli zaten. Topladığınız zaman da görünecek. Köyde yaşayan insan sayısı her yıl azalmıştır. Her yıl azalmamıştır. Neden? Bak 2017-2018 sırıtıyor zaten. Erkek sayıları aynı ama kadın sayısı arttığı için 2017'den 2018'e geçişte toplam insan sayısı artmıştır gençler. D seçeneğine de bakarsınız. Melis'in verilen derslerden 5 gün boyunca çözdüğü soru sayıları gösterilmiştir. Hangi ifade yanlıştır denilmiş. Şimdi 3 dersten de 5 günde çözdüğü toplam soru sayısı eşittir. Bakalım matematik pembe çizgiyle gösterilmiş. Birinci gün 125, ikinci gün 100, üçüncü gün 75, dördüncü gün 50, beşinci günde 25. Topladığımız zaman ne yapar? 125, 200, 300, 350, şurası 375 yapar. Fen bilimlerine bakalım. Hep 75 gençler. 5 gün boyunca 75. 5 ile çarparsak 5 kere 5 25, 35, 37. Bu da 375. Türkçe'ye bakalım. Yine 125. Bakın şeyle aynı gitmiş hep zaten. Şu matematikteki sıralamanın aynısı. O da yine 375 olacak. Doğru. 5 günde Türkçe ve matematik derslerinde toplam şu da 375'ti. 750 soru çözmüştür. Evet, 375, 375, 750. 3 dersten çarşamba günü eşit sayıda soru çözmüştür. Bakın 3 grafikte, 3 çizgi de daha doğrusu çarşamba gününde kesişiyor. Bu da doğru. Geriye D seçeneği kaldı. Fen bilimleri dersinden günlük ortalama çözdüğü soru sayısı. Şimdi burada gençler hepsinin soru sayısı günlük eşit. Toplam soru sayısı, özür dilerim, günlük değil. 5 gün boyunca toplam soru sayıları eşit. O zaman bunların ortalamaları da eşit olacak. Nasıl buluyoruz? Toplam soru sayısını gün sayısına bölüyoruz. Hepsinin eşit olduğu için ortalamaları eşit olmalıydı. Yağız, Oğuz ve Süleyman kardeşlere babaları her pazartesi sabah okula giderken haftalık harçlıklarını vermektedir. Aşağıda verilen grafikte Yağız, Oğuz ve Süleyman'ın 3 gün boyunca haftalık harçlıklarından harcadıkları miktarlar. Şimdi bakalım gençler. Yağız sarıyla gösterilmiş. 25 pazartesi harcamış. 20 TL salı günü, 15 TL'de çarşamba günü toplamda 60 mı yaptı? Yanlış toplamayalım. Oğuz'a bakalım. Oğuz pazartesi günü pembeyle gösterilmiş 15 TL. Salı günü 20 TL.
30 TL'de çarşamba günü harcamış. Toplamda 65 TL harcanmış bir hafta boyunca. Süleyman mavi ile gösterilmiş 10 TL, salı günü 15 TL, çarşamba günü de 20 TL en tutumlu Süleyman'mış. 45 TL mi harcamış? Evet. 3 günün sonunda Oğuz ve Süleyman'ın haftalıklarından kalan para miktarları eşit. Dikkat edin şimdi bak. Oğuz ve Süleyman'ın 3 gün sonunda kalan paraları eşit. Oğuz Süleyman'dan 20 lira fazla harcamasına rağmen gençler paraları eşit olmuş son durumda. Demek ki Oğuz hafta başında Süleyman'dan 20 TL daha fazla harçlık almış. Bakın A seçeneği olmaz. B seçeneği olabilir. C olmaz. Eşit vermiş. D'de 40 TL fazla vermiş. Hatta diğerine bakmamıza da gerek kalmadı. Yine ona da bakalım. Yağız'ın kalan parası ise Oğuz'un kalan parasının iki katı olduğuna göre. Şimdi Yağız 130 lira, 60 lira olduğuna harcadığına göre 70 lirası kaldı. Oğuz 100 lira almış. 65 olursa 35 mi? 35. Bakın bu da yine iki katı olmuş oluyor. Yani B seçeneği oluyor. Evet, geldik testin son sorusuna. Verilen grafikte bir okulun 8. sınıflarının A, B, C, D şubelerine ait öğrenci sayıları verilmiştir. Aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılırsa tüm sınıflardaki kız ve erkek öğrenci sayıları birbirine eşit olur. Şimdi A şubesinde önce kızları vermiş. 8 kıza 10 erkek var. B şubesinde 12 kıza 10 erkek var. C şubesinde 14 kız 8 erkek. D şubesinde de ne varmış gençler? 6 kız 12 erkek. Şimdi demiş ki B şubesinden 2 kız öğrenci, 2 tane kız öğrenci A şubesine gönderilirse, bak B şubesinde 12 kız var. 2 kız buraya gönderilirse burası 10'a 10 olur. Buraya geldi 2 tane kız 8'di. Bu da 10'a 10 olur. Burada eşit olmuş oldu. D şubesinden 2 erkek öğrenci C'ye geçerse. Şimdi D'den 2 erkek C'ye geçerse burada 2 azaldı, 10 oldu. Şurası 2 arttı, 10 oldu. Burası 14'e 6. Bunlar eşit olmadı gençler. Onun için bu seçenek olmadı. B'ye gelelim. Demiş ki B şubesinden 2 kız öğrenci D şubesine. Şimdi şuradan 2 tane kız 12 alırsam 10 olur. D şubesine 6 kız var. İkisi buraya gelirse 8 olur. Tamam. C şubesinden 4 kız. Buradan 4 kızı aldım. 10 oldu.
Nereye gidiyormuş? D şube 4 öğrenci C şubesi, özür dilerim. 4 kız A şubesine. 8 4 gelirse buraya 12 oldu. A şubesinde geldi. D şubesinden 4 erkek öğrenci. 10 tane diğer tarafa gelecek. Zaten 6 olur. Bunlar da eşit olmadı gençler. Yani bu şekilde bakacağız. Yapacak bir şey yok. D şubesinden 2 erkek öğrenci. Şimdi 12 erkek var. 2 erkek bir yere gidecek. Burada 10 kaldı. Nereye gidecekmiş? C şubesine. 2 erkek C'ye gelirse bakın burada 10 oldu. Şimdi C şubesinden 4 kız gitti. Yine burası 10 oldu. Nereye gitmiş? D şubesine. 6 idi. Bak buraya da geldi. Bunlar 10 oldu. Bak bunlar eşit olmuş oldu. B şubesinden 2 kız öğrenci. 12 idi. 2 tanesi gitti 10. Nereye gitti? A şubesine. Burası da 10'a 10 oldu. Bakın hepsi birbirine eşit olmuş oldu. Evet, güzel bir soruymuş. Evet gençler, bu testin de sonuna geldik. Diğer çözümlemelerde, videolarda görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın ve şimdiden iyi bayramlar.